Çarşaftan başka bir kelime öğrenirsen konuşuruz.
Dürüst olacaksınız, dürüst. Sen git velin gelsin.
Bu kıza çok yükleniyordu ya.
Arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir seçimdir.
Eğer sana birisi ee, burada yemek yiyemezsin, senin yemeğini yere dökeceğim, yerden yersen, yer yiyeceksin derse sen e, gururunu ayaklar altına alıp o kişilerin yanına gidip biz takımız takımız demeye çalışırsan, devam edersen zaten benim zaten sizinle işim olmaz.
Adam.
Uf, sertmiş bu arada.
Ya. Doğru. Bunu var ya bütün Survivor'larda yapan oluyor abi. Bütün Survivor'larda az önce anlattığı hikayenin aynısı oluyor abi.
Sözü Semih'e veriyoruz. Evet Semih, seni dinliyoruz.
Ben son iki kalan oyu da merak ettim. Çinko'yu yapabildim mi diye. Yani <laughs> e,
Yaptın yaptın merak etme.
ha demek ki e, herkesi yönlendiren hanımefendi burada ya.
I'm an albatross.
Etki altında olduğu çok
Nihal Can'dan çok alakasız değil mi ya?
Evet kanka ne alaka ya? Bir de hani
Gerçekten inanılmaz. O sene değişik değişik bir tayfa var full ya.
parkurlarda da hiçbir şey yapamıyordu ama çok fazla kaldı orada ya.
Kanka işte bu işte biraz da e, nedir onun adı, ortam işi, anladın mı? Biraz insan yönetimi.
Ha ortamı kurdu diyorsun ha kanka.
E tabii tabii kanka, bunları yakala moruk ya.
çok belli. E zaten dış gözle bakıldığı zaman da
Ben bu çocuğa da tilt oluyordum.
empati yaptığımda bile hissedebiliyorum.
Efe Can'a mı?
Evet kanka tilt oluyordum.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçek hayatta inanılmaz tatlı bir adam. İnanılmaz.
Çok çok irite edici hareketleri vardı Semih'e. Ben ya da Semih'i sevdiğimden dolayı öyleydim.
Ha, Semih'in seveni mesela ayrıdır. Sev ortası yok bence Semih şeyin. Semih'in.
Evet evet ya nefret ediliyor ya seviliyor.
Hani böyle ya seversin ya seversin kanka yani. İnanılmaz bir çar. Full kudurtucu.
<laughs>
Kendi gibi yürümüyor. Başkasının kontrolünde yürüyor.
Ben yönlendirmeye örnek vereyim. Az önce dedim ya sekiz tane çıkarım falan filan. Çıkacak çıkacak dedi Nihal. Ee, demek ki kendi aranı...
Çıkar merak etme demedim.
Ha, bir saniye ben konuşuyorum lütfen.
Ekleme yapmazsan sevinirim.
Ee, dedin ya çıkacak çıkacak diye. Demek ki kim kimi yönlendiriyor, kim ne kulisler yaptı.